Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Sizler için konsantre mürdüm eriğinden harika bir meyve suyu hazırlıyorum. Tarifim için bahçeden topladığım mürdüm eriklerim var. Yıkadım. Ortadan ikiye yarıyorum ve çekirdek kısmını alıyorum. Ve geniş bir tencerenin içine koyuyorum. Evet, mürdüm eriklerimin hepsinin çekirdeklerini çıkartarak ayıklamaya devam ediyorum. Çürük kısımları da varsa temizliyorum. Evet, son eriklerimi de hızlı bir şekilde ayırarak hazırlıyorum. Bu işlemi yaparken eldiven kullanmanızı tavsiye ederim. Benim elim gördüğünüz gibi kına rengi aldı. 3 su bardağı toz şekeri tencerenin üzerine alalım. 1 su bardağı da su ilavesi yapıyorum. Eriklerin tencerenin alt kısmına yapışmamaları için kapağını kapatıyorum. Kaynayana kadar yüksek, daha sonra orta ateşte eriklerim yumuşayana kadar pişiriyorum. Evet, eriklerimizi mutlaka ara ara karıştırarak alt üst yapalım. Yumuşayan eriklerimi blender yardımıyla pürüzsüz olana kadar çekiyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Kıvamını gördüğünüz gibi bayağı koyulaştı. Bir miktar su ilavesi yaptım ve çırpıcıyla karıştırdım. Evet, kavanozlara pay edelim artık. 500 miligramlık kavanozlara sıcakken mürdüm eriğimi dolduruyorum. Kenarlarını siliyorum. 2 ileri 1 geri olacak şekilde kapakları kapatıyorum.
Evet, meyve sularım bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. 2 geri bir ileri olacak şekilde kapakları kapatalım ve ters çevirelim. Bu meyve sularını sulandırarak kullanabilirsiniz. Az yer kapladığı için konsantre olarak hazırlıyorum. Hem kilerde az yer kaplamış oluyor hem de uzun süre muhafaza edebiliyorum. Evet, tüm erikleri kavanozlamaya devam ediyorum. Evet, bahçede buldukça toplayarak bu şekilde hazırlıyorum. Dilerseniz sulandırmadan da marmelat olarak da kullanabilirsiniz kahvaltılarda veya kurabiyelerde. Evet, son kavanozumu da hızlı bir şekilde kavanozluyorum. Kapağını kapatıyorum. Bir sofra bezi üzerine ters kapatıyorum. Evet, sofra bezini kapatıyorum ve sıkı sıkı üzerlerini örterek sabaha kadar bu şekilde bekletiyorum. Ertesi gün kavanozların kapaklarını kontrol ederek kilere kaldırıyorum. Evet, karanlık serin yerde hiç bozulmadan bir kış muhafaza edebilirsiniz. Kapaklarımın hepsi tutmuş. İhtiyaç zamanı kavanozları açıyorum. İçme suyuyla sulandırarak hazırlıyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.